Yok canım abla tavsiyesi, ben poşet koymuyorum. Benim keyfim öyle istemiyor, abla tavsiyesi kalsın. Ben de biliyorum çöp kovasına çöp poşeti konulması gerektiğini ama tercih etmiyorum canım benim. Bu arada ben de seni takip edeceğim. <laughs> İnatçıyım. Eski Ezher ol. Olacağım olacağım. <laughs> Üç ay sonra olurum herhalde. Yaz tatilindeyim. <coughs> Ay güneş nasıl vurdu biliyor musun? Korneamı yırttı. Çok sıcak yaptı şu an. Kulakların neden öyle? Bunun sorumlusu ben değilim. Bunu Allah'la konuşman lazım. Böyle saçma sapan soruya böyle cevap anca sana. Anca sana böyle cevap. Rabbimin yarattığı kulak benimle ne alakası var? Ne alakası var benimle? Allah yaratmış kulağımı. Bora uyuyor. Ay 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 ay. Ya arkadaşlar, YouTube'a yeni şeyler çekeceğim. Yeni içerikler gelecek YouTube'a. O yüzden eskilerini kaldırdım. Çünkü daha güzel şeyler gelecek, daha komik şeyler gelecek. Akıl edememişler canım benim. Kulağıma doğduğumda bant mant akıl edememişler. Böyle kaldı. Ne yapak, ölek mi? Kekim pişiyor herhalde. Pişiyor mudur? Ne zaman kaldıracağım? on beş dakika sonra, tamam. on beş dakika oldu mu ben koyalı keki? <clears throat> Ay Büşra, thank you. Saat kaçta koydum hiç hatırlamıyorum, bakmadım. Siz yayındasınız ya. <laughs> Siz yayın, yayındayım ya. Size bırakıyorum her şeyi. altı dakika oldu. Of, daha çok var. Çok var daha, ne yapacağım? Bir bakayım yayınımda kimler var. Çayımın suyu kaynadı. <coughs> Çayını demle. Aşkım şöyle, sabah çay demledim. Ee, onu ısıtıyorum tekrar. Sabah dediğimde saat on iki falandı yani. Birdi demlediğimde. Yine onu bir ısıtayım, onu içerim ben. Tekrar ne demeyeceğim. Ne güzel, ne yakışıklı olmuşsun maşallah Ezher. Halicim Allah razı olsun. Beni buradan takip etmiyorsanız takip edin. Niye etmiyorsunuz buradan? Allah razı olsun. Akşam çok şey kaçırdım. Ne oldu Bora? Ben kahveyle kek sevmiyorum. <coughs> My name, thank you. My name, thank you. Uçakta mısın? Evet. Uçaktayım şu an. Bu hava şaka mı? E daha yeni koydum. Bugün yemek yok galiba ya. Bugün yemek ne yapacağım bilmiyorum. İki gündür yemek yemiyorum doğru düzgün. Tokatlılar ne Bora? Dur keke bakayım. <clears throat> Kız bu bayağı şey olmuş he. Ama sanki... Dur bir dakika, sizi niye almadıysam yanıma. Bir gelsenize. Ay et yapamayacağım. Eti bitirdim çünkü et alamam şu an. Arkadaşlar böyle görünüyor. Derecemiz de neredeyse iki yüz. Biraz düşüreyim. Yanacak gibi duruyor. Çayım ısınmadım ya. <clears throat> Bir bardak çay içelim. Biliyorsunuz ki kek pişmeden önce bir bardak çay içilir. O keki beklerken. Ezher Sona nasıl bir kız? Sona kim? Sona kim? İlk defa duyuyorum. yüz seksene indirdim, evet. Benim Sona diye bir arkadaşım yok. Sona kim be? Bursa'nın <clears throat> kek havuçlu e, tarçınlı bir kek. Bora kalk bir çay yap kız. Ha, bir de ceviz var içinde, doğru. Ufak tefek taşları Bursa'nın, ufak tefek taşları kalem olmuş. He kız. Efra. Kek yaptım Efra, gördün mü?
Bir overthink'e daldım bir anda. Yakışıklılaşmışım değil mi? Görmeyeli değişmişsin demişsin. Bursa'nın ufak tefek taşları. Kekim pişmedi ya. Hadi pişsin artık, canım çok çekti. Sıcakken mi döndürüyorsunuz yoksa soğuyunca mı? Yanacak diye çok korkuyorum. Ay pişmiş bu bence. Pişmemiş mi? TikTok kraliçesi, teşekkür ederim. Ne kadar çirkin okudum. Olmamış mı? Ama açarsam <clears throat> ama açarsam olmuyormuş. Hadi çok sert olmasın. Pişmemiş mi? Ama üstü kızarmış gibiydi. Bursa'nın... Ya bu sivilce nereden çıktı ya? Tamam tamam bekleyelim. Bursa'nın... Şu anda açarsam kürdan batırmak için söner. R teşekkür ederim. Hayır, açarsam söner. Çayım nerede? Zaten bu kadar hızlı olur mu ki? Olmadığı belli. Ya bu kadar hızlı pişmez bence. Diye düşünüyorum. İlk başta iki yüz elli derece, şey pardon iki yüz dereceydi. Acaba o yüzden mi hızlı üstü şey oldu?
Sadece sekiz tane parfüm gelmiş arkadaşlar. Niye? Hoş geldin, yayındayım. <laughs> Ne yaptın? Evet, hemen çıkman lazım. <laughs> Evrim geçirmişsin. Ablam geldi. Evet, eskiden bu kadar yayın açmazdım. Artık çok fazla yayın açıyorum. Bu durumdan memnun musunuz? <laughs> Işık buradan güzel vurmuyor. Şu taraftan vuruyor. P K yapmayacağım. Hediye gelmiyor. Yorum okuyorum şu an sadece. <laughs> Etrafın neresini göstereyim kız? Evi gördünüz ya zaten. Saçımın numarası yok. Açıcı var sadece. Açıcı sprey var. <laughs> Uğur, teşekkür ederim. Hediye için. Niye açtın saçını turuncuya? Çünkü sakalım turuncu çıkıyor. Saçım da iyi oluyor yani. <coughs> Evet, camlarımda leke var.
Kekim pişti bence. Bakın açtım bu sefer. Pişmiş mi? Ne diyorsunuz? Çubuk. Çubuk yok ki. Şey yapmam lazım. Bıçakla. Böyle çıktı. <coughs> Kapatayım öyle dursun beş dakika daha. Ne diyorsunuz? Tamam, beş dakika daha bekleyelim. Sayaç kurayım. Çubuk yok ama üstü bayağı şey olmuş, pişmiş. Arkadaşlar ben şimdi yayını kapatıyorum. Ablamı falan yolcu edeyim. Ondan sonra kekimi paylaşacağım şeyden. Story atarım. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Tamam mı? Akşam yayında görüşürüz. Hadi bye.